Alo.
Yasin ben geldim, sıra aldım, bekliyorum.
Tamam hocam, geliyorum ben de.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Tamam, hadi görüşürüz hocam.
Bay bay.
Herkese günaydın. Şimdi motosikletimin muayenesini yaptırmaya gidiyorum. Muayene. İlk defa yaptıracağım. Katıldığım ilk araç muayenesi olacak bu zaten. Sıfır motosikletlerde 3. senede başlıyor muayene muhabbetleri. Benim motosikletim Mayıs'ta, 22 Mayıs'ta 3 senelik oluyormuş. 3 yaşına giriyormuş. O yüzden dedim yaptırayım. Yolda falan çevirme olur, bir şey olur. Zamanı geçmeden yaptırmak lazım böyle şeyleri. Daha doğrusu 22 Mayıs'ta 3 yaşına girmiyor ya. Yanlış oldu orası. Sıfır araçlarda ilk 3 sene muayene yok. 3. seneyi tamamladıktan sonra muayene yaptırmanız gerekiyor. Ve tarihi geçmeden yaptıracaksınız tabii ki. Daha sonra o 3 seneden sonra 5. senede, yani 2 sene sonra, her 2 senede bir araç muayenesi yaptırmanız gerekiyor. Böyle durumlar var. Motosikletlerde de otomobillerde de aynısı geçerli. Yani şahsi araçlarda böyle diyebiliyorum. Ticarilerde bir tık daha farklı. Ticariler her sene mi giriyor? Öyle bir şey vardı onların ya. Şimdi randevu 8'deydi. Ben 10 dakika geç kalacağım. Neyse olsun artık, 10 dakikadan umarım bir sıkıntı çıkmaz bana. Ne bileyim, sıramı başkasına verirler, bir şey yaparlar. Gerçi daha para yatıracağız, onu yapacağız, bunu yapacağız. Azıcık basarız yolda. 8'i 5 geçe falan orada olmaya çalışırım. Ne yapayım? Benim evden çıkmakla ilgili problemlerim var ya. Ha, gideceğim yere çoğu zaman zamanında giderim ama evden çıkarken birazcık uyuzlanıyorum. Onu da yapayım, bunu da yapayım, şunu alayım, bunu alayım. Kendime de kızıyorum bazen. Hazırlık sürecim sırf bu sebeplerden uzuyor. Azıcık da takıntılı biriyim galiba. Onu kapattım mı, bunu kilitledim mi, onun fişini çektim mi? Yok ütü fişte mi, ocak açık mı? Kendimizi yerden yere vurmayalım daha fazla. Abi ne oldu? Dörtleri yakmışsın. Hastane falan mı yetişiyor acaba? Ne oluyor lan sabah sabah, sabahın 8'i. Havanın da bir tık bozacağı tuttu. Dün cayır cayır güneşliydi. Bugün kapalı. Ne yapalım? Ha bu arada bugün Arife. Aa bugün Arife'ymiş. <laughs> Arife değil mi? Arife dedim ya. Bugün Ramazan Bayramı Arifesi. <laughs> Arife'yi unutanlara selam olsun buradan.
Oo! Büyük araçların yanından geçince yediğimiz ilk rüzgar sizi fena itiyor. Geçer miyiz? Vallahi geçeceğiz gibi. Geçeceğim, geçtim, geçiyorum. Geçtim. Güzel. Bir dakika, bir dakika. Buradan mı? Yan yol. Yan yol ne demek ya? Niye öyle oldu şimdi? Buradan sağdan sola bir şeyler yapacağız şimdi. Hop dur abi, yavaşla. Yavaşla. Gelen yok arkamızda. Vites düşürelim. 50 demiş zaten. Biz 60'la buradan geçeriz. 55. Harbi buranın hakkı 50. Yanlış mı girdik acaba? Yok, bu yolda gidiyormuş. Benim yanlış girmeyin. Ben çünkü yapıyorum böyle, çok özür dilerim, geri zekalılıklar. <laughs> Burasıdır ya deyip ulan navigasyon orayı göstermiyor. Burasıdır ya diye bir şey olabilir mi? Ha bu yolda çıkar bence gibi düşünüp öyle yaptığım zamanlar oluyor minibüs. Eyvallah abi, sen beni gördün. Sağ olasın. Aa, aa. Bu ne lan? Burası mı? Böyle bir şey olabilir mi ya? Frenlerim iyiymiş ama gördünüz mü? <laughs> Ya tövbeler olsun, kendi kendime 2 dakika önce deyip ben böyle navigasyon dinlemiyorum, gerizekalılıklar yapıyorum deyip de bunu yapmak hiç hoş olmadı. Buraya girebiliyor muyuz? Bakayım, geldik. Şimdi ben bunu nereye bırakacağım? Şu motor şurada bir tane var. O da muayeneye mi geldi acaba? Şöyle bir yere alayım mı? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Farabi hocamla Çorlu'da araç muayene istasyonundayız. Güzel bir gün olacak ama hava biraz değişik. Şans. Geldik, oradan parayı yatırdık, ruhsatı verdik. Ben ilk defa yaptırıyorum. Şimdi arkaya geçecekmişim. Farabi hocamın otomobili olduğu için buradan yaptırıyor. Değil mi hocam? Heyecan var mı?
Heyecanlıyım. Biraz hor kullanacaklar diye de korkuyorum.
Bence gol olur. <laughs> Hadi görüşürüz hocam, ben bir arkaya gidip geleyim. Bir dakika ya. Arkaya gidin, sizi görecekler dediler. Bu muayene kuyruğu mu? Yapma be. Şuradan aradan sığabilsem geçerim de sığamayacağız.
A few moments later.
Ben şu aradan geçeceğim aga. Yedi mi gözüm? Yedi. Ben buradan geçerim abi. Hop hop. Geçmiş olsun abi.
Tamam dedi çocuk.
İyi iyi ama.
Allah'tan evrakları da almış, oraya teslim etmem lazım fazla.
Anladım abi, hayırlı uğurlu. Ha şimdi başka bir şey yapmıyoruz değil mi? Benim aldım evrağı, gideceğim ben şimdi.
Ay şimdi ben şahsen işi var ya.
Ha tamam.
Mühendislik odasındaki evrak oraya teslim etmem lazımmış.
Ha tamam, senin ekstra o vardı, doğru.
Biz alamayız dediler.
Anladım.
Neyse dedim ben ne bileyim.
Anladım abi. İsim neydi abi senin ya?
İsim neydi senin abi?
Ben Necmettin.
Yasin abi, ben de memnun oldum.
İyi, ben de çok memnun oldum.
Şimdiden hayırlı bayramlar abi.
İyi.
Geçmiş olsun çok.
Çorlu neresinde oturuyorsun?
Valla montun fermuarı da bozuldu aksi gibi, neyse. Öyle gideceğiz artık.
Olsun. Olsun, o kadar almışsın gene.
Öyle abi. Hadi görüşürüz abi, kolay gelsin.
Hadi eyvallah.